Merhabalar, bugün iki bin yirmi iki T Y T biyoloji sorularını çözeceğiz. on beşinci sorudan başlıyoruz. Tipik bir bitki ve hayvan hücresi karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? A. Enerji kullanarak hücre içerisinde molekül alma. Yani aktif taşıma hem bitkilerde hem hayvan hücrelerinde görülür. Bu nedenle A şıkkı ortaktır. B. Oksijen kullanarak enerji üretimi gerçekleştiren organellere sahip olma. Burada mitokondriden bahsediyor arkadaşlar. Hem bitki hem hayvan hücresinde olduğu için bu da ortaktır. C. Hücrede üretilen bazı maddeleri hücre dışına salgılama. Örneğin enzimler arkadaşlar hücre içerisinde üretilirler. Hem hücre içerisinde hem hücre dışarısında kullanılabilirler. Ve hem bitkiler hem hayvanlar, e, egzositoz yapabilir. Bu yüzden bu şıkkımız da doğru. D. Üzerinde ribozomlar bulunan endoplazmik retikuluma sahip olma. Yani granüllü endoplazmik retikulumdan bahsediyor ve hem bitkilerde hem hayvan hücrelerinde granüllü endoplazmik retikulum bulunur. E şıkkı atık ürünleri merkezi kofulda depolama. Merkezi koful dediğimiz yapı arkadaşlar bitki hücrelerinde görülen bir yapıydı. Hayvan hücrelerinde merkezi koful yapısı bulunmaz. Bu nedenle ortak değildir. Cevabımız E şıkkı. on altıncı soru. İnsanda bir karaciğer hücresi çekirdeğinde sayılarının en az olandan en çok olana doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Burada bize gen, nükleotit ve kromozom yapılarını vermiş arkadaşlar. Nükleotitler neydi? Nükleik asitlerin yapı taşıydı ve belirli sayıda nükleotit dizileri genleri oluşturuyordu. Bu nedenle bir hücre içerisinde gen sayısı nükleotit sayısından daha azdır. Kromozomlarsa genleri içerisinde barındırıyorlar ve bu yüzden de kromozom sayısı da gen sayısından bir hücre içerisinde azdır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı oldu. on yedinci sorumuz, mantarlar aleminde yer alan canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir diye sormuş. A. Hücrelerinde çekirdek zarına sahip olma. Mantarlar ökaryot canlılar oldukları için arkadaşlar tabii ki de bir çekirdeğe ve çekirdek zarına sahiptirler. B. Heterotrof beslenme. Yani kendi besinlerini kendisi üretemiyorlar, dışarıdan alıyorlar. Evet, mantarlar heterotrof canlılardır. C. Hücre duvarına sahip olma. Mantarlarda hücre duvarı bulunur, kitin yapılı. D. Çok hücreli olma. Arkadaşlar tüm mantarlar çok hücreli değildir. Tek hücreli mantarlar da vardır. Örneğin bira mayası. E. Hücrelerinde organellere sahip olma. Ökaryot yapılı oldukları için zaten mantarlar hücreleri içerisinde birçok organele sahiptirler. Bu yüzden cevabımız D şıkkı.
on sekizinci sorumuz, aşağıda iki n eşittir dört kromozomlu bir bitki hücresinin bazı bölünme evreleri şematize edilmiştir. Buna göre bu evrelerden mitoz ve mayoza ait olanlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi birinci şekle bakalım. Birinci şekilde toplamda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kromozom olduğunu görüyoruz ve bu hücre anafaz evresinde. Hangi bölünmenin anafaz evresinde? Mitoz bölünmenin anafaz evresinde. Çünkü telofaz evresine geçtiğinde sitokinezde hücre ikiye ayrıldığında her iki hücrede de dörder kromozom hala olacak. Yani kromozom sayısı değişmeyecek. O yüzden bir numara arkadaşlar mitoz bölünmeye ait. iki numaraya baktığımızda burada da rahatlıkla mayoz bölünmenin metafaz iki evresinde olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar bakın burada metafaz evresinde iki tane kromozom sayıyoruz ve anafaz iki ile birlikte bunlar ayrıldığında her hücreye ikişer kromozom gidecek. Yani kromozom sayısı aslında yarıya düşmüş olacak. O yüzden iki numara arkadaşlar mayoz bölünme. üç numara metafaz evresi olduğunu görüyoruz. Ama bölünme olarak arkadaşlar mitoz bölünmenin metafaz evresi. Çünkü anafazda bakın şurada bir de gördüğünüz gibi buradaki dört tane kromozom birbirinden ayrılacak ve her iki tarafa da dörder kromozom gitmiş olacak. Dördüncü şeklimiz burada da telofaz ve hani sitokineze diyebiliriz. Aslında telofaz ikiyi görüyoruz mayoz bölünmede. Burada da yine gördüğünüz gibi ayrıldığında ikişer kromozom iki yeni hücreye gidiyor. Beşinciye baktığımızda burada da arkadaşlar metafaz biri görüyoruz mayozda. Çünkü bakın homolog kromozomlar ekvatoral düzleme dizilmişler. Homolog kromozom kavramını biz nerede kullanıyorduk? Mayoz bölünmede. Hangi evrede diziliyordu? Metafaz birde. Tüm bunlara baktığımızda arkadaşlar mitoz bölünme bir ve üçüncü şekil olurken mayoz bölünme iki, dört ve beş oluyor. Yani cevabımız B şıkkı. on dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki soy ağacında X kromozomu üzerinde çekinik bir alel tarafından kalıtılan özelliğin bir ailedeki kalıtım seyri verilmiş. Soy ağacında sadece üç numaralı birey bu özelliği fenotipinde gösterdiğine göre bu özelliğin kalıtımıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi bu özellik X kromozomu üzerinde çekinik olarak taşınıyorsa demek ki Y kromozomunda böyle bir e, gen yoktur diyebiliriz. Dişi bireylerde her zaman için iki tane X kromozomu yan yana gelirken erkek bireylerde bir X, bir Y kromozomu yan yana geliyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi üç numaralı birey bu özelliği fenotipinde gösterdiğine göre, yani şöyle diyelim, biz bu alel geni A harfiyle gösterelim. Yani küçük a bu özelliğin taşındığı anlamına gelsin. X üzeri küçük a'nın olması üç numaralı bireyin bu özelliği fenotipinde gösterdiği anlamına geliyor. Şimdi üç numaralı birey erkek olduğu için Y kromozomunu kimden alacak? Babadan. O zaman X üzeri küçük a'yı kimden almak durumunda? Anneden. Anneden X üzeri küçük a'yı aldı. Ancak anne bu özelliği fenotipinde göstermiyorsa demek ki anne sadece taşıyıcı. O yüzden diğer X kromozomu üzerinde büyük A harfinin olması gerekiyor. Gelelim dördüncü, beşinci bireyimize ve tabii ki ikinci bireyimize. İkinci birey erkek olduğu için ve bu özelliği fenotipinde göstermediği için demek ki bu geni taşımıyor arkadaşlar. O yüzden X üzeri büyük A geni bulunuyor. dört numaralı bireye baktığımızda X kromozomunun birini mutlaka kimden alacak? Babadan alacak. Yani X üzeri büyük A. Anneden ne alacak? X üzeri büyük A da alabilir, X üzeri küçük A da alabilir. yüzde elli yüzde elli şansı var. Net olarak bilemiyoruz. beş numaralı bireye geldiğimizde beş numaralı birey de Y'yi kimden alacak? Babadan. X'i kimden alacak? Anneden. Ama hangi X'i alacak? X üzeri büyük A'yı alacak. Çünkü X üzeri küçük A'yı almış olsaydı beş numaralı birey de bu özelliği fenotipinde gösteriyor olurdu. Şimdi şıklara bakacak olursak A şıkkı. bir numaralı bireyin genotipinde bu özellikten sorumlu alel bulunur. Bakıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi bulunuyor. B. iki numaralı bireyin genotipinde bu özellikten sorumlu alel bulunmaz. Bulunuyor mu küçük a? Bulunmuyor. Doğru. C. üç numaralı bireyin bu özellikle ilgili alel iki numaralı bireyden kalıtılmıştır. Yani buradaki şu x üzeri küçük a iki numaralı bireyden gelmiştir diyor. Hayır, kimden gelmişti? bir numaralı bireyden. Yanlış. D. dört numaralı bireyin bu özellik bakımından heterozigot genotipte olma olasılığı bir bölü ikidir. Evet, ne demiştik? Ya dört numaralı birey x üzeri büyük A, x üzeri büyük A olacaktı ya da x üzeri büyük A, x üzeri küçük a. O yüzden doğru. E. iki ve beş numaralı bireylerin bu özellik bakımından genotipleri aynıdır. Bakıyoruz. Evet, aynı. O zaman cevabımız ne oldu? C şıkkı. yirminci ve son sorumuz. Sürdürülebilir kalkınma insan toplumlarının uzun süreli refahını sağlamak için onları destekleyen ekosistemlerin korunması gerektiğini öngören bir yaklaşımdır. Sürdürülebilirliği sağlamak için yargılarından hangileri uygulanabilir? Kişi başına düşen ekolojik ayak izi arttırılmalıdır. Arkadaşlar, ekolojik ayak izi gezegen üzerindeki etkimizi ölçmek için kullanılan temel bir sürdürülebilirlik göstergesiydi.
Yani aslında biz ekolojik ayak izimiz arttırılmamalı, azaltılmalıdır. Sürdürülebilirliği sağlamak için. Bu yüzden biri almıyoruz. iki. Biyoçeşitlilik kayıpları azaltılmalıdır. Kesinlikle doğru. üç. Doğadaki bitkisel ve hayvansal kaynaklar kullanılırken bunların popülasyon büyüklükleri dikkate alınmalıdır. Aslında iki ile ilişkili bir öncül. Bu da doğru. Cevabımız iki, üç Edirne.